Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin sözü uzatmayalım ve bugünkü hikayemize geçelim. Lütfen itirafımı yayınlarken isimleri ve şehirleri değiştirerek yayınlayın. Size güvendiğim için olduğu gibi yazıyorum. Öncelikle merhaba. Benim adım Mine. otuz üç yaşında evli bir bayanım. İstanbul'da büyük bir firmada insan kaynaklarında çalışıyorum. Bundan üç yıl önce evlendim. Bir bayana göre oldukça geç bir yaşta evlendim. Okul bitti. İş hayatına atıldık derken ne zaman bu yaşa geldim anlamadım. Çok yoğun bir mesai programımız var. Maalesef iş yaşamı çok acımasız. Fakat kadınlar için iki kat acımasız. Hala yoğun çalışıyorum. Ama son iki yıldır pozisyonum yükseldiği için maaşım tatmin edici seviyeye geldi. Hem yoğun çalışmak hem tatmin edici maaş alamamak insanı gerçekten yıpratıyor. Her zaman bakımlı bir kadın oldum. Özellikle benim gibi kadın rekabetinin fazla olduğu bir bölümde çalışıyorsanız kendinize, giyim kuşamınıza iki kat dikkat etmeniz gerekir. Size şöyle söyleyeyim. Şu an çalıştığım yerde benim pozisyonuma uygun yirmi bayan var. Rekabetin yoğunluğunu siz hesap edin. Hayat koşturması içinde evlenmeye pek zaman yoktu. İşin aslı benim de pek niyetim olmadı. Zaten eve gitmem akşam onu buluyordu. O saatten sonra eve gitsem kocayla mı uğraşayım yoksa dinlenmeye mi vakit ayırayım? Bir de ben özgürlüğüme çok düşkünüm. Böyle düşünürken yaş tabii otuza geldi. Tam o sıralar şu anki eşim Cüneyt ile tanıştım. Cüneyt bir firmada makine mühendisi olarak çalışıyordu. Bir anda kafamın uyduğunu fark ettim. O da benim gibi rahat bir insandı. Asla özgürlüğümü kısıtlamıyordu. Ve en önemlisi o da çocuk istemiyordu. Her zaman çocuk sahibi olmak bana çok uzak gelmiştir. Beni dinleyenler bana kızabilir. Evet, ben de biliyorum. Annelik kutsal bir olgu. Ama bana göre değil. Birçok arkadaşım çoktan anne oldu. Onlara imrenerek bakıyorum. Ama dediğim gibi bana uygun değil. Evliliğimiz gayet güzel gidiyordu. Çoğunlukla iş çıkışı dışarıda buluşuruz, beraber yemek yer, sonra eve geçeriz. Dediğim gibi zaten çok yoğun çalışıyoruz. Eve gidince en azından bir ya da iki saat beraber vakit geçirecek zaman kalıyor. İnanılmaz renkli bir cinsel hayatımız var. Ten uyumumuz çok yüksek. Hiç bu kadar uyumlu olacağımızı düşünmemiştim.
Bir gün iş arkadaşlarımdan bir tanesi sana bir şey anlatacağım dedi. Bu arkadaşım otuz yaşında ve hala bekar. Biraz aykırı bir cinsel hayatı var. Her zaman bana şunu der. Dünyaya bir kere geliyoruz. Boşa vakit harcayıp kürek çekemem. Arkadaşım genelde kendinden büyük ve zengin erkeklerle sevgili oluyor. En son geçen hafta sevgilisiyle Amsterdam'a gittiğini anlattı. Orada bir partiye katılmışlar. Kadın, erkek, maskeli balo gibi dedi. İnanılmaz eğlenceliydi. Gecenin sonu ise tam bir sürprizdi dedi. Nasıl yani dedim. Anla işte tatlım, gecenin sonunda herkes beğendiğiyle beraber oluyor dedi. İnanamıyorum. Peki sevgilin ne yaptı diye sordum. O da aynı şekilde dedi. Yok artık, bu kadarı bana fazla dedim. Genelde eşimle fantaziler kurardık. Hatta bunlar biraz sıra dışı fantaziler de olurdu. Fantazide sınır yoktu. Ama adı üstünde. Bunlar fantazi. Sadece o gece ikimizin hayal dünyasında kalırdı. Ben öyle deyince denemen lazım dedi. Yok canım kalsın, ben denemeyeyim dedim. Ve konuyu kapattım. Akşam eve gittiğimizde eşime bahsettim konudan. Beni hayretle dinledi. Bir yorum yapmadı. Fakat gece beraber olurken birden bana düşünsene şimdi biz de o partideyiz diye anlatmaya başladı. Gecenin sonunda ikimiz de çıldırmış gibi olduk. Bir daha bu konu açılmadı. Aradan bir zaman geçtikten sonra arkadaşım tekrar konuyu açtı. Sana geçen bahsettiğim parti vardı ya, onun bir benzerine gideceğim bu akşam dedi. Nasıl yani? Burada da var mı öyle partiler dedim. Ya parti dediğime bakma. Öyle beş ya da altı çift. Birinin evinde buluşacağız dedi. Bunların hepsi evli mi dedim. Onu bilemem ama herkes çift gelecek dedi. Gelin siz de dedi. Yok tatlım, biz almayalım dedim tekrar. Tabii arkadaşım ertesi gün işe gelmedi. Ne oldu diye aradım. Rapor almış. İyi değilim dedi. İşe geldiğinde merakla sordum. Ne oldu böyle dedim. Hiç sorma. Bir anda kavga çıktı. Ne olduğunu biz de anlamadık. Az daha hepimiz karakolluk olacaktık dedi. Yani anlayacağınız tadı o kadar kaçmış ki anlatamam. Tabii dayanamadım. Eşime konuyu anlattım. Vay canına, burada da mı varmış bunlar dedi. Tabii biz o akşam yine zirvelere çıktık. İş arkadaşım bir gün bu akşam bana yemeğe gelin. Birkaç arkadaşımı daha çağırdım. Eşinle seni de bekliyorum dedi. Arkadaşım sevgilisiyle kocaman bir villada yaşıyordu. İlk başta tereddüt ettim. Acaba böyle şeyler olur mu diye. Ama sonra iş yerinden bir arkadaşımız daha davet ettiğini söyleyince tamam dedim. Çünkü böyle konuları sadece benimle konuşurdu. Bunlar herkese anlatılacak şeyler değil.
Eve gidince eşime arkadaşımın davetinden bahsettim. Eşim hiçbir şey söylemeden olur gidelim dedi. Cuma akşamı iş çıkışı arkadaşın evine gittik. Evleri biraz şehirden uzaktı ama çok güzeldi. Kocaman bahçeli bir ev. Hatta bir ara mutfakta kızım bu adam bu kadar zengin, sen niye hala çalışmaya uğraşıyorsun dedim. Aman hala boşanamadı. Boşansa evlenirsek bakalım. Yoksa işimi garantiye almadan riske giremem dedi. Sevgilisi elli beş yaşında dış ticaretle uğraşan çok kibar ve çok bilgili bir adamdı. Bizim haricimizde üç çift daha vardı. Biri zaten bizim firmadan, diğerlerini tanımıyordum. Tabii gecenin ilerleyen saatlerinde kaynaştık. Hepsi farklı meslekten insanlardı. Gece on bire doğru alkolün de etkisiyle ortam iyice samimi olmaya başladı. Sürekli müzik açıp dans ediyorduk. Sanki disko ortamı gibi. Uzun boylu kırk yaşlarındaki doktor olduğunu söyleyen adam gece başından beri beni o kadar dikkatli süzüyordu ki anlatamam. Eşim diye tanıştırdığı bayan belki yirmi beş yaşında bile yoktu. O kadar güzel bir kızdı ki inanamadım. Alkolün su gibi aktığı ortamda hemen hemen herkesin kafası güzel olmuştu. Şirketten tanıdığım kişi bir ara gözüme takıldı. Onun da eşiyle kafası güzel olmuştu. Sonra bir ara beni sürekli kesen uzun boylu doktorun yanındaki eşinin kaybolduğunu fark ettim. Doktor bir süre sonra yanıma geldi. Nasıl, eğleniyor musunuz dedi. Ben de evet, baksanıza müziğin sesine, ortam disko gibi oldu dedim. O da evet haklısınız dedi. Ama iyice sarhoş olmuştu. Ben de içmiştim ama kendimdeydim. Bir ara gözüm eşimi aradı. O birkaç kişiyle salonun ortasında kendinden geçmiş gibi dans ediyordu. Sonra doktor kulağıma eğilerek ayak bileklerimin çok güzel olduğunu, topuklu ayakkabının narin bacaklarımı daha güzel gösterdiğini söyledi. Ve cümlesi bitmeden ekledi. Üst kata çıkalım mı? Ne dersin dedi. O an anladım olayı. Ama bozuntuya vermeden teşekkür ederim iltifatınız için. Ama biz artık gitsek iyi olur dedim. Nereye daha? Yeni başlıyoruz dedi. Yılışık bir şekilde. İyice gerilmiştim. Geri zekalı eşim ise bu arada doktorun genç karısı ile salonun ortasında o kadar samimi dans ediyordu ki görünce sinirlerim iyice zıpladı. Sonra arkadaşımla göz göze geldik. Önce bana hayırdır, problem ne dercesine bir bakış attı. Ben de bir bakar mısın şeklinde işaret ettim. Yanıma gelince ayağa kalkarak kenara çektim. Kızım, bu adam bana bildiğin asılıyor. Ne oluyor dedim.
Ya sen rahat ol, keyfine bak dedi. O an delirmemek için kendimi zor tuttum. Hayatım, biz artık gidelim. Kendimi iyi hissetmiyorum dedim. Arkadaşım ısrar etse de hayır bizimkine seslenir misin? Müzikten kendini kaybetmiş gibi dans ediyor dedim. Arkadaşım canımın gerçekten sıkıldığını anlayınca kocamı çağırdı. Eşim gelip ne oldu hayatım deyince hiç konuşma, gidiyoruz dedim. Arabaya bindiğimizde hayatım ne oldu? Ne güzel eğleniyorduk dedi. Ben de patladım. Geri zekalı. Karısıyla salon ortasında dans ettiğin adam yanıma gelerek üst kata çıkalım mı dedi. Haberin var mı senin diye bağırdım. Birkaç saniye sessiz kaldıktan sonra iyi de hayatım bu bizim fantezimiz değil miydi dedi. Onu söylemesiyle beraber kocama öyle bir saldırdım ki her yerini tırnaklarla yoldum. on dakikada zor sakinleştim. Evine gidene kadar hiç konuşmadım. Evet, bunları düşündük. Ama adı üstünde. Bu bir fantazi. Meğerse kocam dünden razıymış beni başkasıyla paylaşmaya. Kendimi o kadar kötü hissettim ki anlatamam. Ama kendime kızıyorum. Tahmin edip gitmemeliydim o eve. Olacak olan belliydi işte. Benim salak kafam. İki ay kendimi çok kötü hissettim. Bir daha ne böyle fantazi kurduk, ne böyle konuştuk. İtirafımı dinleyenlere ders olsun. Yatak odasında ateşi arttırmak için kurduğunuz fantaziler aşk oyunu olarak kalsın. Gerçeğe dönüştürmeye çalıştığınızda mideniz kaldırmayabilir. Oh, çok rahatladım. Bu itirafı yapınca. İtirafımı seslendireceğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. Birkaç cümle etmem gerekirse, yani gerçekten çok itiraf geliyor ama hani nedir bunlar? Ee, yani hanımefendi zaten ne kadar pişman olduğunuz ve midenizin bulandığından bahsetmişsiniz. Değerli dinleyenler, ee, gerçekten hanımefendinin de söylediği gibi bu işler sadece iki kişinin arasında bir sevgi, aşk oyunu olarak fantazi dünyanızda kalsın. Gerçeğe dönüştürmeye kalktığınızda çok büyük psikolojik yıkıntılar ve aile ayrılıklarına sebep olabilirsiniz. Bakın bunlar normal ilişkiler veya normal yaşam tarzları değil. Lütfen bu hikayeden ibret alıp bu konuda herkesin bu tarz şeylere ilgisi olan, gerçekleştirmeyi düşünen insanların bence bu konuyu bir kez daha düşünmesi ve bu ibret alınacak hikayeyi dinleyerek kendini gelmesini temenni ederim. Efendim videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.